Sayın Bakanım, bu vesileyle memleketim, seçim bölgem, kadim şehrimiz Adıyaman ilimizin deprem sonrası süreçlere ilişkin yapılan bazı çalışmaları anlatmak, deprem bölgesinde vatandaşlarımız için bazı taleplerde bulunmak istiyorum. Siz de Adıyaman'da bizleri ziyaret ettiniz. Depremzede kardeşlerimizin yaşamlarına bizzat şahitlik ettiniz. Bugüne kadar da bizleri hep desteklediniz. Bunun için teşekkür ediyorum. İnsanlığın yaşadığı en büyük felaketlerden birisini, bin yılın felaketini yaşayan deprem toplumumuzu sosyoekonomik, ticaret, sağlık ve psikolojik alanlar olmak üzere farklı, farklı boyutlarda etkilemektedir. Afetler sonucunda bireylerin yaşadığı psikolojik travmalar nedeniyle vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin hayatları büyük ölçüde olumsuz etkilenmiş ve etkilenmeye devam etmektedir. Bu kapsamda şehrimizdeki bakanlığınıza bağlı birimler vasıtasıyla AKİS projesiyle aile ziyaretleri yapılmakta, ailelerin ihtiyaç ve talepleri tespit edilmekte ve bunların çözümleri için ilgili kurumlarla irtibat sağlanarak bugüne kadar 9054 haneye ziyaret gerçekleştirilerek çözümler sağlanmıştır. Yine GAP tarafından finanse edilen Hayata Tutunalım projesiyle Adıyaman ilinde deprem sonrası hem ebeveyn veya uzuv kaybı yaşamış çocuklarımızın hem de onlara bakım veren kadınların fiziksel, zihinsel ve ruhsal hallerini iyileştirmek, sosyalleşmelerini sağlamak amacıyla eğitimler, etkinlikler düzenlenmektedir. Gerçekleşen bu deprem sonrasında vatandaşlarımızın psikolojik destek sağlanmadığı durumlarda ruh sağlığının daha ağır tablolarla karşımıza çıkması söz konusu olmaktadır. Psikolog, sosyal çalışmacı, psikolojik danışman ve çocuk gelişimci gibi meslek elemanlarıyla afetten etkilenen vatandaşlara ilk günden itibaren psikososyal destek hizmeti verilmeye devam edilmektedir. Kısa süreli geçici görevlendirmelerle bu sorunun çözülmesine katkı verilmesi mümkün görünmemektedir. Bu konuda toplumsal farkındalığın yetersizliği, afetin psikolojik sonuçlarından doğan ihtiyaç nedeniyle başta Adıyaman olmak üzere deprem bölgesinde afet psikolojisine yönelik çalışmalar yapılması, kalıcı personel görevlendirilmesi ihtiyacı vardır. Bu konuda şehrim adına desteklerinizi talep ediyoruz. Afet sonrası 21 metrekarelik konteynerlarda yaşam mücadelesi veren vatandaşlarımızın iyilik halinin sağlanabilmesi için ihtiyaçlar belirlenerek olabilecek afet durumuyla baş edebilme, iyileşme davranışlarının sağlanması, yardım sağlayan bireylerin desteklenmesi için psikososyal destek merkezleri kurulması ve toplumun en temel birimi olan bireyi ve grupları topluma tekrar kazandırabilmek için gerekli psikolojik destek sağlanması gerekmektedir. Ve bu anlamda gerçekten de psikososyal destek merkezlerinin Kalıcı personelle birlikte şehrimize, deprem bölgesine büyük katkısı olacağını düşünüyoruz. Adıyaman ilimizde 2 adet çocuk evleri sitemiz bulunmakta olup 3. çocuk evleri sitemiz açılma aşamasındadır. Ayrıca yeni deprem konutlarının bulunduğu alanda da sosyal hizmet alanları oluşturulmuştur. İlimizde deprem sonrasında ağır hasar gören kadın konuk evinin yeniden yapılması için arsa temini yapılmış olup finansman desteğiyle birlikte inşaat süreci başlatılacaktır. İl Müdürlüğümüze bağlı Şiddet Önleme ve İzleme Merkezi ile Çocuk Koruma İlk Müdahale Değerlendirme Biriminin hafif çelikten hızlı inşaatıyla bir bağışçı tarafından yapılan destekle sağlanmış ve Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın İl Müdürlüğü de bu anlamda çocuklara yönelik faaliyetlerini daha etkin bir şekilde yürütebilecektir. Besni ilçemizde 70 kişilik kapasitede olması planlanan huzurevi için yine bağışçı tarafından finansman sağlanarak projelendirme aşamasına geçilmiştir. Sayın Bakanım, gerek deprem sürecinde ve gerekse de son